Bu çökme işini ben gerçekten hala idrak edememiş vaziyetteyim. Yani böyle bir dev bir arazideki bir otele, yani hangi sıfatla ve kim nasıl bir tehdit veya şantajda bulunarak yani malınıza, mülkünüze, o zaman hiçbirimizin can veya mal güvenliği yok bu ülkede, öyle mi? Yani her an birimizin kapısı çalınıp o zaman sanayici niye imalat yapsın, neden fabrika kursun, neden istihdam, ya ben anlamıyorum, ya da yatırımcı niye gelsin yani eğer günün birin
Bakın, ha tebrikler. Daha on gün önce Amerikalı yatırımcılara o Pollyanna masalları anlattık. Gelin yatırım yapın, Türkiye teşviki. Adam gelir mi abi böyle ülke? Bütün dünyada haber zaten bu. Yani dönem eski dönem değil ki, anında haber oluyor. Bütün Amerikan, Avrupa, Uzak Doğu, Orta Doğu kanallarında, haber kanallarında bu haber var. E şimdi yatırımcı adam aptal mı, bunu okumuyor mu, bilmiyor mu? Gitme, yani gelir de yatırım yapar mı buraya? Sen istediğin kadar telefon görüşmesi yap, hikayeler anlat. Burası hukuk devletidir, gelin, mülkiyet hakkınız vardır, arkanızda devlet vardır falan filan. Bunlar hikaye şeyler. Onun için işte bakın yine e, cebimize etkisi bu. Biz Türkiye kurak bir ülke, sermayeye muhtaç bir ülke. Yatırım, para gelecek ki yatırım yapılsın. Niye sermaye muhtaç? Kendi sermayesini şey yapamıyor. Çünkü adam cepte para bırakmıyor ki. Vergi toplamaktan, itibardan tasarruf olmaz, o bu diyerekten bu israflar işte sayıyoruz. E sermaye birikir mi böyle ülkede? Adam sermaye birikmesi ne demek? Bankadaki mevduatların paranın artması demek. Yatırımcının da gelip oradan ucuz kredi alıp sana fabrika açması demek. E sen onu devlete ver, bunu devlete ver. Yüksek vergi, yüksek enflasyon, bir şey kalmıyor ki. Bankaya neyi yatıracak millet? Yani bunlar hep zincirin halkaları gibi bir, ben hep söylerim, Türkiye'de bir ekonomik kriz yok. Siyasetin ve hukuksuzluğun ekonomiye yansıması var. Türkiye aslında, bakın
zengin bir ülke Türkiye aslında.
Türkiye fakir kalması aptallık olan bir ülke. Siz dünyanın en zengin enerji havzalarıyla dünyanın en zengin ekonomik birliğinin arasında köprü bir ülkesiniz ya. Fakir kalmaya uğraşsanız kalamazsınız yani. Öyle bir yerdesiniz.